Baştan okuyabilir miyim?
Tamam. Yok.
İkisi de okuyor.
Bak.
Başla. <laughs> Biliyorum.
Durun arkadaşlar ama herkese durun arkadaşlar ama herkese selam, kanalıma hoş geldiniz.
Alkış efekti koyabiliyor musun? Ben koyamıyorum ya. İkisi de okuyor.
Bakma. Bugün e, sizden Instagram'dan gelen soruları yanıtlayacağız ve bunu da bir YouTube videosu çekmeye karar verdik.
Ben çok çirkin çıkıyorum.
Yanımda da Sevda var. Sevda da bir ara YouTube camiasına girmiş ve kendisi sonradan bırakmış bir insan olarak videoma yardımcı olmaya çalışıyor.
Videoları. Sesimiz inşallah çıkıyordur adam.
Sesimiz...
Sen kendini güzel yerdin, ben çirkin çıkıyorum bak.
Bak dur şöyle yapalım, bir daha düzeltelim. İyi mi? Ha, iyice eğildim.
Tamam iyi. Aa, ama senin tabii benim boyum kısa olunca.
Birazcık kaldırayım istersen.
Tamamdır.
Belki şey gibi oldu.
Video saçma sapan oldu.
İstim. O bir şey olmaz.
Elin çıkıyor.
Dur dur ayarlayacağız. Heh, bu iyi. Şimdi ee, bana gelen soruları Sevda'ya attım. Sevda'dan okuyacağız soruları. Bakalım neler geldi. Neler var.
Beni tanıttın mı?
Kahvelerimizi al. Sevda Coşar. Instagram'ı Sevda Coşar.
Üç R.
üç R ile iki R'ymiş.
<laughs> Hayır iki R. Sevda nokta coz.
Ee, onu oradan <laughs> Instagram'da takip etmenize gerek yok.
Takip etmenize gerek yok.
Çünkü
Olmazsa olmaz dediğiniz makyaj malzemesi ne? Highlighter.
rimel.
Benim highlighter. Parıl parıl parlarım.
Rimel olmazsa kirpikleri şey böyle ölü ölü.
Ay rimel var da ne oldu? Ne işe yarıyor? Aha. Ah.
Bismillah.
<laughs>
<laughs> Ee, sizi direkt bu gözüme çarptı yalnız. Sizi ilk defa bir arada görüyorum. <laughs> Hayır mı?
Hayır hayır. Sen iyi.
Hayır. Ay. <laughs> Şimdi arkadaşlar, biz Sevda'yla aslında ilişkimizi çok göz önünde tutmuyoruz.
Hayır hayır.
Biz gizli yaşıyoruz.
Aslında var yedi yirmi dört konuşuyoruz. Birbirimize videolar atıyoruz.
Ama sürekli konuşuyoruz. Sürekli konuşuyoruz. Ve
Tatlı tarifleri, kahve tarifleri.
yani yakın olunca da buluşuyoruz sürekli. Sürekli hani ha, yani işte buluşma fırsatı buldukça buluşuyoruz ama biz Sevda'yla hani aramız kötü değil.
Aa, evlerimiz çok yakın değil.
Yani konuşuyoruz ya, tanışıyoruz arkadaşlar. Yani böyle bir şey. Biz iki senedir mi? Bir senedir. Yok iki senedir oldu.
İki sene olacak.
Maşallah.
Okul biteli zaten bir sene oluyor şu an.
Aa. Ay. Online bitirdiğimiz için pek hafıza yok. Soruyor.
Online'da, online arkadaşlar. Hmm, bu soruyu çok merak etmiştim. Vücudunuzda, ha vücudu, vücudunuzda bir <laughs> soruyu yazamam ben. Kim bu? Vücudunuzda bir yer değiştirmek isterseniz neresi olurdu?
Burnum. Bak. Yalın. Burun. Benim burnum.
Benim yok galiba.
Vardır. Herkesin var yani. Benim var. Burnum dışında başka yerler de var mesela.
Ay kendimden çok memnunum. Kendimden çok <laughs>
Hayır öyle değil. Hemen yanlış anlamayın. Göz yani şu gözlerimi bir şey yaptıracaktım. Göz kapağım, saçım bozuk.
Ben kendimden çok memnunum. Bilmiyorum. Ya kendini beğenmişlik değil bu ama. Ha şöyle bir şey isterdim.
Kendini beğenmişlik.
Çok hafif birazcık birazcık çok azıcık bir kilom var.
Kendini beğenmese niye ya?
Onu, onu azaltmak isterim. Onu yapacağım zaten. Onun da videosu gelecek bu arada. Zayıfladığım videosu da gelecek.
Hı, sen soruyorsun. Bu arada e, değiştirmek demeyeyim mi? Ben dövme yapmak istiyorum.
Aa.
Dövme önerileriniz olursa yar, ya.
Ya, Yaren'in gözü.
Lale'nin videosunun altına yorum yapabilirsiniz.
Ee, sizin peki sizin değiştirmek istediğiniz yer.
Ben oradan bakacağım.
Şimdi aşk mı para mı? Net miyiz? Net miyiz?
Netiz.
Bana, bana niye bulanık gözüküyoruz?
Burayı kırpacaksın değil mi?
Para. Para.
Hmm, kıpar. Bir daha sor belki.
Aşk mı para mı?
Aşk.
Aşk. Aşk her şeyi çözer diyorsun değil mi? Ama paranın ne şeyi olacak? Millet ya örnek vermeyeceğim. Yani parayla saadet olmaz.
Para mutluluk değil ya.
Saadet.
Saadet.
Bence sevgiyle her şey aşk olur. Yani aşk.
Benim için aşk. Para önemli değil.
Bakın kırmızı sürmüşüm şurada. Ojelerim de.
Benim tırnaklarım çok kötü.
Hmm.
Ver. Soracağım.
Olsa.
Hangi bölümleri okudunuz? Ben böyle söylemek istemiyorum. <laughs> Yok, fizik tedavi teknikerliği okudum ben.
Ben tıbbi görüntüleme teknikeriyim.
Diyeyim. Hala olamadım.
Mezun olduk. Mezun olduk ama iş bulamıyorum.
İş, iş bulursam
İş yok maalesef. Ama inşallah en yakın zamanda gireceğiz. Konularla nereye geldi? Maaşlar falan ne kadar biliyor musunuz? <laughs> Gidiyormuş yukarı.
asgari ücret arttı ya.
<laughs>
<laughs> Şansımıza.
Ee, şu an çalışıyor musunuz demiş biri ama onu direkt zaten belirttik çalışmadığımızı. Vücudumuzda yazmış önceki. Neyse onu da geçelim.
Onu ben okudum ya.
<laughs> Karşı cinsten, karşı bir cinsten sizi üzen ya da ağırladığınız bir cümle var mı?
Hmm.
İlk ben cevap verebilir miyim? Bu hani karşı cins hemen bak şimdi insanların yargısı var. O karşı cins ha erkek arkadaş değil.
İlla erkek arkadaş olmak zorunda değil ki.
Hemen bak <laughs> yapmayın yani.
Ama benim kankalarım beni üzmez. Bir tane kankam var zaten.
Bir dakika.
Şey, e, şöyle bir şey olmuştu. Ben böyle ilkokul mu, ortaokuldaydık. Benim yüzüm ama acayip bozuktu o zamanlar. Sivilce vardı. Mayın tarlası, mayın tarlası diye dalga geçerlerdi. O çocuğu gördüm. Çocuk, çocuğun boyu e, benden kısaydı. Allah'ım yadırgamıyorum. E, şey, şu an hala o boyda kalmış. Ben de dalga geçiyordu ya, yüz böyle mayın tarlası, sivilce gibi, sivilce dolu olmuş. Hani Allah'ın sopası yok arkadaşlar yani. Ya, ya bir insan dalga geçiyor ya, sonrasında o kişi de şey yapıyor. Hani kırıcı çok şey oldu.
Ya aslında hmm, insanların bana bir şey söylemesi evet kötü ama bir yönden iyi. Bu arada ben onu beğenmiyorum. Sen nasıl yiyorsun ya? Çok iğrenç. Midem bulandı biraz önce.
Kızım seninkinin tadı farklıdır. Çünkü sık. Ben ondan pembe istemedim.
Ha. Neyse ben nerede kalmıştım?
Pembe Elimiz yiyoruz zaten.
Benim için iyi oluyor. Hırslandırıyorlar. Mesela kilo konusunda ben bir aralar çok takıntılıydım. Hala birazcık takıntılı olabiliyorum. <laughs> Videoda gözükeyim neyse. Yani benim kilomla ilgili söylenen bir şeydi galiba ya. Aynen.
Kız da zayıf bir şey ya. Kilosu da yok.
Yok, kilo al.
Ben de kilo almış halim.
<laughs> Yanaklara bak.
Ben de kilo aldım.
Senin açın yüzünden ben şu an kilo çıkıyorum.
Ben de kilolu çıkıyorum. Hiç onları umursamıyoruz arkadaşlar. Hani biz hemen böyle ses. Konuya nereden gittik? Ah.
Hmm.
Sıra sende.
Bu soruyu bence sen oku. Onu ben okuyayım. Bana gelmemiş belli.
Benimle evlenir misin?
Geçmiş. Ha.
Arkadaşlar. Ee, soru cevap yaptım. Evlenme teklifi aldım. Evleniyorum falan yapıyormuşum. <laughs> Nasıl?
Nasıl bakıyorum ama? Biraz önce hiç karaciğer çeyiz sormaya giren ben değilmişim ya.
Şey yaptı bak. Kapıdan ben bir şey, sadece bir şey sormaya
Peki ben benim porselenle bozulur mu demem?
arada. Porselenin çeyiz süresi ne kadar? <laughs> Tamam.
Çeyizler bozulur arkadaşlar.
Kırılır mı? Ama yıkamazsa kırılmaz.
Hmm. Geçmişte veya şu an sizi üzen ya da unutamadığınız birisi var mı? Bu soruya ben cevap vermek istemiyorum. <laughs> Beni bilen biliyor çünkü. Tanıyanlar tanıyor bu konuda.
Vazgeçtim. Ne?
Gitme. <laughs> Sesin çok güzel ama.
Acıyor, acıyor, acıyor. Ne?
Sesin çok güzel ama dedim.
Ha. Bana dedi sandım da çarpılacağım diyecektim. Acıyor, acıyor, acıyor.
Bu kadar mı? Ben bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum.
Ben de yapmak istemiyorum ya. Üzen üzdüğü yerde kalsın.
Bir tane soğuk su isteyebilir miyiz bunun üstüne?
Kardeşim. <laughs> Sana musluğu getireyim ben.
<laughs> Ay şöyle bak. Son soruyu da soruyorum, bitiriyorum. Yeter artık bu kadar. Çok konuştuk.
Ha, beş on dakika olur. Böyle olsun, random olsun. Yemek yerken izleyin işte.
Tatlı yiyoruz. Neyse. En büyük hedefiniz ne? Hmm.
Benim yani büyük hedefim demeyeyim de bu şey hemşirelik konusunda. Ben mesela şu an D G S'ye hazırlanıyorum. Mesela benim en büyük hedefimin arasında bu girebilir. Yani D G S'ye hazırlanıp hemşireliği kazanıp hemşireliği kazandıktan sonra üstüne yüksek lisans yapacağım.
Benim hedefim kendi ayaklarımın üstünde durmak.
Şu an ben yeterince kendi ayaklarımın üstünde durabildiğimi düşünüyorum. Durabildiğimizi düşünüyorum.
Ha, o bak mesela ama aile yardımı olmadan.
Ama çok da ailemden her zaman yardım almıyorum.
Tamam olsun, nasıl diyeyim? Kendi evine çıkmak, kendi işinin sahibi olmak gibi.
Ha. Nerede kalmıştım?
Baban ehliyetin var ama baban sana.
Ha. Evet, tek başıma araba sürdürmüyor. Çok benim tek yani trafiğe çok çıkartmıyor.
Ben babamdan iki defa aldım, üç defa arabasını istedim. Bana dedi, bu sefer de benim arabamı çarparsın dedi. İşte bozarsın benim arabamı, bir şey yaparsın dedi. Vermedi. Bir, tane, bir kere istedim, vermedi, kaza yaptı. <laughs> Bir kere daha istedim, vermedi, arabayı bozdu. Ondan sonra bir kere ben babamın aküsünü bitirdim. Ama babamın haberi yok. Babam kendi
İşte düzenle diyor.
Evet, bu videoda e, haberi olacağı için
Video
Arabayı en son ben sürdüm, tamam mı? Şey yapmış.
bir şeyi unutmuşum herhalde. Akü bitmiş yani.
<laughs> bence radyo açık bırakmışsın belki.
Olabilir.
Bir de ben de iki kere kaza yaptım.
Unutmuşum, insanlık hali. Ya, ya da belki de akü bitebilir bu.
Şey vardı, ben, benim de iki kere, benim kazam şöyle oldu.
Ben hiç kaza yapmadım.
Bir tane araba böyle geliyor.
Bir de bu araba bu araba ve bu benim. Böyle geldik. Sonra sinyal vereceğim, döneceğim. Dönüyorum, dönüyorum. Araba böyle dönüyorum. Ben de dönüyorum. Hemen gel gel gel. Dokunduk arabalara. Geri geri çektik. Bir baktım. Plakasını sökmüş araba sadece. Ya dedim abi dedim, babam ağzına sıçtı dedim. Böyle araba bıraktı. Ben bilmiyorum, ben marka biliyorsunuzdur. Böyle bir şey olunca şey oldu. O çarpışma sonucu şey olmuş. Havaya patlayınca o derece gelmiş. Ama patlama aşağıdan bir kere hemen çarptım. Bulaşık arabaya.
Yani o günden sonra pek sürmüyorum ama sürüyorum arada bir.
Yorumlarda hmm, ne olur yorum yap.
E, yorumları sizde varsa araba kazalarınız Allah göstermesin de yazın ya da değiştirmek istediğiniz yerleriniz diye falan yazın.
Bir de bu dövme önerisini bekliyoruz.
Aynen. Ama yorum yapın ya.
Benimle ilgili e, beni daha çok Lale'nin kanalında görmek istiyorsanız beğenin, yorumlarda belirtin. Siz isterseniz gelirim.
Ama yapın ya, ne olur yapın ya.
Yoksa gelmeyeceğim biliyorum.
Yorum yoksa gelmez o. <laughs> Aa, biz bir kere mukbang yapacaktık. O mukbang'i de bir dahakine yaparız. Eğer bak vallahi izleyin ya. Vallahi ağlayacağım ya.
Mukbang'de ama yine mi Sorucevap yapacağız?
Sorucevap yapmayız. Mukbang yerken bir şeyler yaparız. Ama ne mukbang'de de ne yapılırsa artık. Bence bir konu buluruz. Atıyorum.
Ya da şey de yapabilirsiniz. Yorumlara siz de belirtebilirsiniz. Yani içerik konusunda bize.
Hı.
Makyaj yapabiliriz. Benim en fazla yapabileceğim makyaj bu.
Arkadaşlar <laughs> selamun aleyküm. Onu bilmiyor. Şey Sevda bilmiyor onu. Selamun aleyküm.
Neyse hadi kapat videoyu.
Neyse.
Yeter, çok konuştuk.
Arkadaşlar vid
Yani beş dakika soru yaptık. on dakikadır konuşuyoruz.
bu boş yeri kimse izlemeyecek. İzleyen varsa adamsınız.
Buraya koymayacaksın çünkü.
Yıldız atın. Yorumları koyacağım. Çok az koyacağım.
Hmm.
Buraya kadar izlediyseniz yorumları.
Beni ileride bıdı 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 yapıyor ya sesimi.
O şey <laughs> Yapacağım orayı hızlandıracağım falan diyormuşum.
<laughs> Onu ya.
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz ve buraya kadar izlediyseniz, buraya kadar izlemeseniz de olur.
Kimse sonuna kadar izlemediği için içerik videosu şeyinde bulunacaktın.
Ha.
Bence başa koy. Konuşamadım.
Aynen burada keserim, eğlenceli bir şekilde. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Sevda'yı görmek istiyorsanız Sevda, Sevda <laughs> yazıp yorumlara Sevda yazıp neyse. Se yorumlara Sevda falan yazıp aman işte gelin, izleyin, görün, yorum yapın, beğenin, abone olun. Görüşürüz. Bye. <laughs>